Rüyaların, beton duvarların arasından sıyrılıp ruhumuzu doğanın en saf, en bereketli ve en huzurlu kucağına bıraktığı o yeşil dünyaya hoş geldiniz. Bugün, rüya sembolizminin en ferahlatıcı, en umut verici ve hem dünya hem de ahiret saadetini aynı anda müjdeleyen nadir imgelerinden birini, çayır ve çimenliği ele alacağız. Yeşil, İslam kültüründe ve rüya ilminde muradın, cennetin ve huzurun rengidir. Rüyalarımıza konuk olan o geniş çayırlar sadece bir manzara değil, hayatımızdaki kolaylığın, zahmetsiz kazancın, manevi ilmin ve cömertliğin bir yansımasıdır. Büyük rüya alimi İmam-ı Nablusi Hazretleri bu rüyayı yorumlarken bizlere adeta bir hayat rehberi sunar. O yeşil otların arasında bazen zahmetsizce elde edilecek bir hazine, bazen yükü az olan hayırlı bir eş, bazen de insanın takvasını sınayan bir dünya imtihanı saklıdır. Peki, rüyanızda uzandığınız o çimenler size hangi kolaylığı vaat ediyor? O yeşillikler arasında topladığınız otlar zenginliğinizi mi artıracak yoksa maneviyatınızı mı zedeleyecek? Gelin bu bereketli ve huzur dolu rüyanın ardındaki sırları, o çayırların serinliğinde yürür gibi adım adım ve derinlemesine birlikte keşfedelim. Rüyada çayır ve çimenlik bir yer görmek, rüya tabircileri ve özellikle İmam-ı Nablusi tarafından insan hayatındaki kolaylığın ve lütfun en büyük sembolü olarak kabul edilir. Bu rüyanın merkezinde zahmetsiz rızık kavramı vardır. Düşünün ki bir tarlayı ekmek, sürmek, hasat etmek büyük bir emek ve meşakkat gerektirir. Ancak çayır kendiliğinden biter, büyür ve yeşerir. İşte bu rüya, rüya sahibinin hayatına girecek olan kazancın, rızkın ve malın onu yormadan, terletmeden, büyük çileler çektirmeden adeta kendiliğinden ve kolayca geleceğine işaret eder. Bu, miras yoluyla, şanslı bir ticaretle veya Allah'ın beklenmedik bir lütfuyla elde edilecek meşakkatsiz bir zenginliktir. Kişi alın teri dökmeden de rızkının ayağına geldiğine şahit olacaktır. Bu kolaylık sadece maddi kazançla sınırlı kalmaz, özel hayata ve aile saadetine de yansır. Rüyada çayırlık görmek, zahmeti ve külfeti az olan, yükü olmayan bir hanıma işaret eder. Bu, rüya sahibinin, eğer erkekse, hayatını birleştireceği veya birleştirdiği kadının uyumlu, huzurlu, talepkar olmayan ve evi cennet bahçesine çeviren bir karakterde olduğunu gösterir.
Eğer rüya sahibi kadınsa, bu evliliğindeki yüklerin hafifleyeceğine ve huzurun hakim olacağına delalet eder. Çayırın dinginliği, hanenin dinginliğidir. Rüyanın manevi boyutuysa en az maddi boyutu kadar derin ve zengindir. Çayır ve çimenlik, manevi ilme ve devam eden sadakaya yani sadakayı cariyeye işaret eder. Yeşillik, bilginin ve hayrın sürekli büyümesi, tazelenmesi ve etrafa fayda sağlamasını simgeler. Rüyasında böyle bir yerde olduğunu gören kimse, Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, bağışına ve rahmetine mazhar olmuş demektir. Bazı yorumculara göre çayır doğrudan doğruya İslamiyet'e ve Müslümanlığa işarettir. Çayırlar arasında akan berrak sular görmek, kişinin inancının temizliğini, İslam dini üzere olduğunu ve manevi damarlarının beslendiğini gösterir. Rüya sahibinin bu yeşil alandaki eylemleri kaderinin detaylarını çizer. Rüyasında çayır ve çimenlik bir yerde dolaşıp gezindiğini gören kimse, aslında manevi bir yolculuk yapmaktadır. Bu rüya, o kişinin yaptığı ibadetlerin kabul edilmeye layık olduğuna, niyetinin halis olduğuna ve bu halde devam ederse bu yolun onu cennete götüreceğine dair muazzam bir müjdedir. Çayırda yürümek, sırat-ı müstakim üzerinde, doğru yol üzerinde huzurla yürümek gibidir. Eğer rüya sahibi sadece yürümekle kalmayıp o çimenlerin üzerine uzanıp yattığını görürse, bu bir tembellik değil, bir güven ve şefkat göstergesidir. Bu rüya, kişinin kimsesizlere, yetimlere ve yoksullara yardım eden, onlara kol kanat geren, merhametli bir insan olduğuna veya olacağına tabir olunur. Çimenlerin yumuşaklığı, rüya sahibinin kalbinin yumuşaklığıdır. Kişi elde ettiği o zahmetsiz rızkı ihtiyaç sahipleriyle paylaşacak, onlara yatacak yer, yiyecek aş sağlayacaktır. Aynı şekilde rüyada çayırda koyun ve kuzu otlattığını görmek de bu yardımseverlik temasını pekiştirir. Sürü, halkı veya ihtiyaç sahiplerini, çobanlıksa onlara liderlik etmeyi ve ihtiyaçlarını gidermeyi simgeler. Bu kişi hayır ve iyilik işleriyle anılacak bir kimsedir. Şimdi rüyanın maddi ve dünyevi hırslarla ilgili olan biraz daha karmaşık ve uyarıcı kısmına geçelim. İmam-ı Nablusi, çayırı aynı zamanda dünya ve dünya malı olarak da tanımlar. Yeşil otlar ve çiçeklerle bezenmiş o göz alıcı çayırlık, dünyanın süsü, zineti ve cazibesidir. Bazen bu rüya hazineye, pazara, müzayede salonuna veya lüks eşyaların satıldığı büyük mağazalara işaret eder. Yani burası dünya malının sergilendiği ve elde edildiği yerdir.
Rüyasında bu çayırda ot topladığını veya o otlardan yediğini gören kişinin durumu rüyanın sonucunu belirler. Fakir için. Eğer rüyayı gören fakirse, bu rüya onun için zenginlik demektir. Fakirlikten kurtulacak, o topladığı otlar kadar mala ve nimete kavuşacaktır. Zengin için. Eğer kişi zaten zenginse, bu rüya onun zenginliğinin daha da artacağına, malına mal katacağına ve servetinin çoğalacağına işaret eder. Takva ehli, yani dindar için. İşte burası en kritik noktadır. Eğer rüyayı gören kişi kendini dünyaya kapatmış, zühd ve takva yolunu seçmiş, maneviyata yönelmiş biri ise, rüyasında çayırda ot toplayıp yemesi bir gerileme veya sınanma olarak yorumlanır. Bu rüya, o kişinin tekrar dünya zinetlerine aldanacağına, dünyalığa kapılacağına, zühdünü terk edip maddeye meyledeceğine ve takvasının zayıflayacağına dair ciddi bir manevi uyarıdır. Nablusi'nin bu ince yorumu, rüyanın kişiye özel bir ayna tuttuğunu gösterir. Dünya senin için bir ihtiyaç mı, yoksa bir tuzak mı? Rüyanın hareket ve değişimle ilgili boyutuysa, bir çayırdan diğer bir çayıra geçmek eylemidir. Rüyasında bir yeşillikten çıkıp başka bir yeşilliğe, bir çayırdan diğerine geçtiğini gören kişi, dünyevi bir arayış içindedir. Bu rüya, kişinin daha fazla kazanmak, daha iyi imkanlara sahip olmak arzusuyla bir çarşıdan başka bir çarşıya, bir iş merkezinden diğerine veya bir meslekten başka bir mesleğe geçeceğine işaret eder. Bu, ticari bir hareketliliğin, sektör değişikliğinin veya evini daha iyi bir yere taşımanın habercisidir. Kişi kazanç için durmadan çabalayacak ve rızkını farklı kapılarda arayacaktır. Son olarak, rüyadaki çayırın durumu, umutların durumunu yansıtır. Yeşil, canlı ve sulak bir çayır, İslam fıtratı üzere olmaya, canlılığa ve umuda işaret ederken, kurumuş, sararmış bir çayır görmek, ne yazık ki umutların boşa çıkacağına, beklenen o zahmetsiz rızkın gelmeyeceğine ve hayal kırıklığına delalet eder. Özetle, rüyada çayır ve çimenlik görmek, dünya ile ahiret, madde ile mana, zenginlikle takva arasındaki o hassas dengenin rüyasıdır. Bu rüya size der ki, önüne serilen bu yeşil halı Allah'ın bir lütfudur. Zahmetsiz kazandığın bu rızkın tadını çıkar, şükrünü ed ve onu iyilik yolunda, yani yetimlere, yoksullara harca. Ancak dikkat et, o yeşilliğin cazibesine kapılıp asıl amacını, maneviyatını unutma. Çayırın her zaman yeşil, suyun berrak, kazancın zahmetsiz ve kalbin huzur dolu olsun.
Rüyalarınızın size her zaman en hayırlı kapıları ve en bereketli yolları açması dileğiyle bir sonraki rüya tabirimizde bilinçaltınızın o sonsuz, gizemli ve huzur veren ovalarında yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, yeşille kalın ve esen kalın.